Şimdi Zuhal Hanım'la başlayalım. Şöyle bir başlangıç yapalım dilerseniz. Çünkü 14 Mayıs'ta da 28 Mayıs seçimlerinde de ikinci turda da Kahramanmaraş'ta, yani ne yazık ki 6 Şubat depremleri Kahramanmaraş merkezli 50 binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Bir kez daha rahmet diliyoruz. Tüm depremzede vatandaşlarımıza da selam olsun başkent Ankara'dan. Şunu ifade edelim. Kahramanmaraş'ta hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hem de Cumhur İttifakı'na, Milliyetçi Hareket Partisi'ne teveccüh her iki seçimde çok fazlaydı. Neler söylersiniz?
Öncelikle bir Kahramanmaraşlı olarak bütün halkımıza şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Kahramanmaraş'ta depremin izleri halen çok yoğun bir şekilde hissedilmeye devam ediyor. Hala çok ciddi bir şekilde yol almaya ihtiyacımız var. Çünkü biz sıfırdan başlıyoruz. Bu farkındalığa dikkat çekerek ben sözlerime başlamak istiyorum.
Tabii.
Tüm bu ihtiyaçlara rağmen halkımızın şu anda yarıdan fazlası ciddi anlamda evlerinin dışarısında çok zor koşullarda yaşam mücadelelerini sürdürüyorlar esasında. Devletimiz tüm imkanlarını seferber etti ve pek çok eksik gedik kapatılsa da tabii önemli olan kendi sıcak yuvalarımıza girebilmek, eski düzenimize bir an önce kavuşmak olduğundan son derece sıkıntılı şartlarda yürüyen bir seçimin atmosferinin akabinde alınmış bir zafer diyeyim.
Tabii ki.
Kahramanmaraş halkı aslında bir kez daha derin feraset anlayışını bu seçimde de gösterdi diyebiliriz. Çünkü ben adayken burada konuk olduğumda da benzer şeyleri söylemiştim. Bu seçim sandığına da yansıdı aslında. Çok ciddi bir fark olmadı. Her gittiğimiz yerde insanlara şu neye ihtiyacınız var diye söze başladık. İnsanlara dokunmaya çalıştık, ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. Ve ilk söylenen şey öncelikle hoş geldiniz, iyi ki varsınız dediler. Ve biz ne yapacağımızı biliyoruz diyerek başladılar. Biz onlara aslında bir seçim kampanyası yürütmedik ya da parti programımızı anlatmak durumunda kalmadık. Kahramanmaraş halkı eskiden beri çok kadim bir medeniyettir zaten biliyorsunuz.
Hı hı.
Feraset ve basireti çok güçlü bir millettir, çok güçlü bir toplumdur. Gerekirse aç kalırız fakat devlet söz konusu olduğunda biz gerekli cevabı her yere veririz anlayışıyla hareket edeceklerini söylediler. Nitekim sonuçlara da bu yansıdı. İlk turda %72, ikinci turda %75 olarak Cumhurbaşkanlığında yüksek katılımlı bir oy oranıyla çok güzel bir sonuç elde ettik.
Peki şimdi tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Millet İttifakı blokuna baktığımızda işte az önce ekip arkadaşımız da anlattı. İlerleyen zamanlarda büyük bir kaosun beklendiği aşikar. Hezimete uğrayan. Çünkü sadece 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta değil. Hezimete uzun süredir seçimlerde hezimete uğrayan bir muhalefet görebiliyoruz. Bundan sonraki süreçte sizce atılan adımlar ne olacak? Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dışarıdan da çok tebrik telefonu geldi. O tebrik telefonuyla birlikte de ikili ilişkilerin biraz daha eskiye göre uluslararası ilişkiler formatında daha iyi adımlara gidebildiğini görebildik. Neler söylersiniz?
Tabii uluslararası ilişkilerde bilinmezlik en büyük handikaplardan bir tanesidir biliyorsunuz.
Hı hı.
Seçim atmosferine yaklaşılırken ABD ekseninden başlayayım dilerseniz. Öncelikli olarak bu seçim sonuçları şunu gösteriyor. ABD'nin etnikçi, mezhepçi, bölücü propagandalarla fakat hani o insan hakları, demokrasi, özgürlük cilalarıyla süsleyip püsleyip aslında ülkenin sınırlarını değiştirmeye kadar varan politikalarının çöktüğünü gösteren çok güzel bir sonuç olmuştur. Aslında ABD'nin bu politikaları çökeli çok uzun bir zaman oldu. Fakat Türkiye'de muhalefet yeni dünya düzeninin ruhunu çok iyi anlayamadığından dolayı biraz daha eski basma kalıp ABD'nin hala çırpınarak tabiri yerindeyse diretmeye çalıştığı politikalara çok fazla prim verdiler ve onun gölgesinde girdiler bu seçime. Dolayısıyla kaybeden ABD'nin çok kutuplu dünya düzenini istemeyen, kendi hegemonik düzenini devam ettirmek isteyen ABD'nin aslında bir hezimeti olarak da görülebilir diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz hem AB medyasına hem ABD medyasına baktığımız zaman aylar öncesinden, hatta bir yılı aşkın bir süre öncesinden başlayan çok ciddi bir manipülasyon, manipülatif bir sözde analiz ve yorumlara denk geliyoruz. Bütün medya gücünü kullanarak çok ciddi bir şekilde Türkiye'nin 2023 seçimleri manipüle edilmeye çalışıldı ki pek çok biliyorsunuz saha araştırmasının sonuçları çarpıtılarak da bu şekilde yansıtıldı. Bütün analizlere bakıyorsunuz, öncesinde okuyorum. Hani ben bir aynı zamanda bu alanın doçenti olarak okuyorum, kabullenemiyorum. Hani bu Türk halkının tamamen denklemin dışında tutularak yapılan analizler diyorum. Oysa Türk halkı bu oyunları tarihi boyunca bozmuştur. Çanakkale'de, şimdi sahada da bunun örneğini çok verdim. Biz 250 kiloluk top mermisini sırtında taşıyan bir insan olabileceği hesaba katılmadan yapılan çıkarmaları boşa çıkarmış olan bir toplumuz. Aynı şeyi 15 Temmuz gecesinde de gördük. Tankların önüne insanların çıkabileceği hesaba katılmadan kağıt üzerinde planlanan şeyler Türk halkı da tarafından hiçbir zaman benimsenmedi. Aynı şeyi 2023 seçimlerinde de gördük. Önümüze dayatılan bir menü, adeta yemek zorunda olduğumuz bir yemek, başka seçeneğimiz yokmuş gibi halka dayatılan bir durumun içerisinde bırakıldılar. Fakat Türk halkı hesaba katılmadan yapılan her türlü denklem günün sonunda hezimete uğramaya mahkum. Burada tabii Türk halkından gücünü alan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin son 5-6 yıldır, özellikle burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin son 50 yıldır hiç değişmeyen, kemikleşmiş ve çok sıkı duran Türk dış politikası anlayışının tezahürünü son 5-6 yıldır çok ciddi sahada yansımasını görüyoruz. Bu dış politikanın çok kutuplu dünya düzeninde Türkiye'yi de bir lider ülke konumuna sokarak güzel bir karşılık bulduğunu uluslararası camiada da görüyoruz. Bu tabii kimleri rahatsız ediyor?
O tek kutuplu dünya düzeninin sona erdiğini bir türlü kabul etmek istemeyen ABD, işte dört devletin sınırlarını değiştirerek kukla bir devlet, hükümet kurmak isteyen Türkiye Cumhuriyeti'nin de sınırlarını kendi sözde kendi planlarıyla değiştirmeye çalışan ABD tarafından tabii ki benimsenmeyecekti.
Doğru.
Bu nedenle olanca güçleriyle aslında muhalefeti destekleyerek süreci yönetmeye çalıştılar. Fakat Türk halkı her zaman olduğu gibi bir kez daha oyunları bozdu.
Yani bizzat da zaten özellikle Amerika Başkanı Biden'ın daha başkan olmadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısındaki olan muhalefeti destekleyeceğiz demişti. Yani kendi seçimlerinden önce bu video kaydı, bu söylemi yayılmıştı ve duymuştuk.
Dolayısıyla kaybeden sadece altılı masa ya da geri plandaki müttefikleri değil, kaybeden sadece altılı masa ve onları destekleyenler değil, kaybeden aynı zamanda bu politikaları destekleyen ve o eski köhne politikaların devamını savunan ABD ve Avrupa'nın da bizatihi kendisi olmuştur diyebiliriz.
Tabii. Tabii. Şimdi peki, bu seçimden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan 12. Cumhurbaşkanı olarak görevine devam ediyor olması oldukça önemli ve sonuçlar bu bugün de Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener açıkladı resmi sonuçları resmi gazetede yayımlanacağını. Amerika Başkanı Joe Biden aramış, tebrik etmiş. Mısır Sisi aramış, tebrik etmiş. Yani bunları neden örnek olarak veriyorum? Çünkü Mısır'la bir normalleşme sürecimiz vardı ama o normalleşme süreci artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi de bir kademe daha ileriye gitti. Belki de Amerika'yla da öyle. Çünkü ikili iki lider görüşmesinde, Biden ve Erdoğan görüşmesinde hem bizim uzun zamandır konuştuğumuz F-16 konusu var, hem de İsveç'in NATO üyeliği konusu var. Yani bunlar da masaya yatırılan önemli konulardı. Bunlar sadece bazıları.
Az önce söyledim, uluslararası ilişkiler belirsizliği kaldırmaz diye. Aslında bu son bir yıldır bu belirsizliği halkın adeta gözüne sokarcasına bir kaos planı yaparak ortaya koymaları, biraz halkın gözünü korkutarak seçimin sonucunu manipüle etmeye çalışmalarından sonra ortaya çıkan sonuç nihai ve kesin bir zafer.
Hı hı.
Bu demektir ki 5 yıl boyunca artık mevcut iktidar aynı şekilde, aynı kararlılıkla dış politikadaki hamlelerini yapmaya devam edecek. Bu da bu defa ne yapıyor karşımızdakileri? 5 yıl boyunca bu kaosun ve artık belirsizlik yok çünkü. Kaos da devam edemeyeceğine göre işbirliğinin güçlendirilmesi ve yeni diyalog arayışları, zemin yoklamalarına gitmek için en iyi adım ilk başta tebrik etmekten geçiyor.
Doğru. Hep diyoruz ya, tabii. Hep diyoruz ya, uluslararası ilişkiler çıkara yani çıkar amaçlı olur ve devletin çıkarları ön planda olur.
Tabii.
Çünkü bizim Amerika ile ilişkilerimizde, Mısır'la ilişkilerimizde, Körfez'le normalleşme.
Tabii bükemedikleri bir bilek var çünkü.
Tabii, tabii.
<laughs>
Bunlar oldukça önemli. Peki şimdi içeriye bakalım bir de şöyle hızlıca. İçeriye de baktığımızda Zuhal Hanım, tabii Millet İttifakı blokunun bir hezimeti var. Bunu söyledik. Şimdi İyi Parti'den de masanın dağıldığına ilişkin açıklamalar geliyor. Uğur Poyraz'ın bir açıklaması oldu. Seçim ittifakıydı. Artık böyle bir ittifak kalmamıştır şeklinde. Cihan Paçacı'dan da benzer açıklama var. Az önce arkadaşlarımız iletmişler bizlere. Yani belki Kemal Bey kazanmış olsaydı o masa devam edebilecek miydi bilmiyoruz ama ilk kurulduğu gün itibariyle sizler de, vekiller de, siyasiler de o masanın dağılmak üzere kurulan bir masa olduğu hep ifade edilmişti.
Tabii o masadaki bileşimlere, yapılara baktığımız zaman zaten parti perspektifleri ve politikaları bakımından birbiriyle tamamen uyumsuz, uyumsuz olsa yine bir şekilde kabul edilebilir. Fakat birbiriyle tamamen zıt ve kopuk düşünceleri olan maalesef siyasi partilerdi. Dolayısıyla zaten dağılacağı o kurulurken ortaya çıkmış olan bir yapıydı. Nitekim son bir yıldır ki seçime adım adım göstere göstere gidildi. Fakat buna rağmen ortak bir adayın ortaya çıkartılması bile çok ciddi bir süreç aldı biliyorsunuz. Şimdi bir adayı ortaya çıkartırken pazarlıkların bu kadar uzun sürmesi, o adayı çıkarma karşılığında kimlerin hangi bakanlıkları, kimlerin hangi cumhurbaşkanı yardımcılıklarını alacağı, bunların hepsinin halkımızın gözü önünde adeta böyle bir kurban pazarı gibi bir masa kurularak dizayn edilmeye çalışılması çok yakışıksız ve Türk siyasi tarihi adına da gerçekten utanç verici bir tabloydu esasında. Türk halkının da bunu görmüş olması seçimde de cevabını vermesini kolaylaştırdı.
Değil mi?
Evet.
Peki şimdi mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte az önce dinledik, İYİ Parti'de ve özellikle şu konuşulmuştu. İşte belki de hiç seçime girmemiş, oy oranlarının ne olduğunu bilmediğimiz küçük particikler var o yuvarlak masa içerisinde ama milletvekilliğine sahip oldular CHP listelerinden.
Evet.
Yani burada da işte bunun adını da Kemal Kılıçdaroğlu bir demokrasi şöleni olarak nitelendiriyor ama galiba şu an yaptığından da bin pişman gibi.
Tabii kaybettik diyememenin başka bir versiyonu <laughs> sanıyorum.
Yani bu demokrasi şöleni olarak mı ifade etmek lazım yoksa bu bir hezimetin vatandaşa geçmiş vaziyeti mi?
Ben Kahramanmaraş özelinde cevap vereyim dilerseniz buna.
Buyurun.
Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci sıra milletvekili adayı Deva Partisi'nin adayıydı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iki vekil çıkardı CHP diyor. Ben düzeltiyorum. Hayır, CHP iki vekil çıkarmadı. CHP Deva Partisi'ni sırtında taşıdı meclise.
Değil mi?
<laughs> Bu ikisi arasında çok ciddi bir fark var. Demokrasi şöleni diyorsunuz fakat ortaya çıkan sonuca bakalım. Şimdi iktidarı ele geçirmek üzere yola çıkıyorsunuz. Bundan adeta eminsiniz. Bütün söylemlerinizde, hatta Kılıçdaroğlu'nun seçim sürecinde beni dehşete düşüren bir uluslararası ilişkilerci olarak Rusya'ya biliyorsunuz söylemleri vardı. Hoyratça tabiri caizse devlet adabıyla hiçbir şekilde bağdaşmayan tarzda bir üslupla konuşmalara başladılar. Bu artık iktidar biziz. Hani hesap uzmanıydı biliyorsunuz Kılıçdaroğlu. Hesaplamalarına göre iktidarda olacaktı. Ama ortaya çıkan sonuca bakıyoruz.
Bir, istediklerini alamadılar. İki, Kılıçdaroğlu meclisin dışında şu anda. Meclise giremedi.
Evet.
Üç, CHP eskisinden daha az milletvekiline sahip olarak mecliste. Şimdi bu nasıl bir hesap uzmanlığı? Bu hesabın neresinde hata var demiyorum. Bu hesapta hatasız olmayan ne var diyorum açıkçası.
Neresi var? Değil mi? Doğru. Şimdi Cumhurbaşkanı için hazırlanmış olan mazbatada Yüksek Seçim Kurulu Başkanı tarafından Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a teslim edilmiş. O görüntüyü de Mustafa hızlıca yaptıralım, ekrana verelim. Bir kez daha ifade edelim. Cumhurbaşkanı için hazırlanmış olan mazbata Yüksek Seçim Kurulu Başkanı tarafından Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a teslim edilmiş sevgili izleyiciler. Görüntüsü de mevcut, hazır olduğunda ekranlara getireceğiz, sizlerle paylaşacağız. Tabii yarın yemin töreni var. Türkiye Büyük Millet Meclisi yarın açılıyor. 28. dönem 1. yasama yılı yarın başlayacak ve kim yapacak? Meclis Başkanlığı'nı günler öncesinden Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli yapacak. Heyecan var mı?
İnanılmaz. Bu benim için inanılmaz derecede onur verici. Herhalde her Türk milliyetçisinin hayalinde olabilecek ve hatıralarında önemli bir ize tekabül edecek bir an. Meclise giriyoruz. Türk milletini temsilen o kutlu makamda Sayın Genel Başkanımızın gölgesinde onun başkanlık ettiği bir mecliste yemin ederek başlayacak olmak ayrı bir kıvanç vesilesi tabii ki.
Peki bundan sonraki adımlar için mesela Kahramanmaraş için, şimdi Kahramanmaraş'ın sorunlarını, sıkıntılarını muhakkak meclise taşıyacaksınız.
Elbette.
Türkiye siyasetine ilişkin yorumlarınız, değerlendirmeleriniz elbette ki olacak ama mesela ben Kahramanmaraş için sorayım. Tabii deprem bölgesi. Önce yaraların sarılması lazım. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm kurum ve kuruluşları sahada ama vatandaşımız sıcak evine, kalıcı konutuna geçmek istiyor.
Evet.
Bu noktada mesela girişimleriniz ne olacak diye soracağım. Az önce anons ettiğim o mazbata, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mazbatası Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'a teslim edildi sevgili izleyiciler. Onun altını çizelim. Cumhurbaşkanlığı seçimi içinse ikinci tur kesin sonucu resmi gazetede yayımlandığında altını çizmekte fayda olacaktır bir kez daha. Ve şu dakikalarda ekranlara gelen görüntüde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için hazırlanmış olan mazbata Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Yener tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'a teslim edildi. Yemin töreni yarın olacak. İşte Sayın Vekil'e de bu konuyu sorduk aslında. Ciddi derecede heyecanlıyız ifadesini kullandı. Yarın bizim de tüm ekibimiz, Bengü Türk ekibi mecliste olacak. O atmosferi Türk milletiyle Bengü Türk'te buluşturacağız elbette. Kahramanmaraş için söylemiştim size.
Kahramanmaraş.
Tabii deprem bölgesi. Mesela sizin depremle ilgili, depremzede vatandaşlarımızla ilgili atmayı planladığınız, ben meclise girersem ki sizin de yakınlarınızda yaralı olan vatandaşlarımız olmuştu. Geçtiğimiz programda konuşmuştuk.
Çok fazla var.
Bir kez daha geçmiş olsun. Neler söylersiniz?
Çok sağ olun. Öncelikle Kahramanmaraşlı milletvekillerinin çok fazla yükü var üzerinde. Bu sıradan bir dönem değil, 28. dönem gerçekten. Çünkü biz Kahramanmaraş olarak sıfırdan başlıyoruz demeyeceğim, çok geriden başlıyoruz, çok geriye düştük. Çünkü bizim sıfıra bile çıkabilmemiz için kat etmemiz gereken çok fazla yol var. Yapmamız gereken çok fazla iş var. Ne yaparsak yapalım okyanusa atılan bir kova su gibi açıkçası. Görünürde çok fazla bir şeye tekabül etmiyor. Tabii bunların hepsi anlamlı, çok güzel şeyler. Fakat sadece evler değil, evlerle birlikte, çünkü medeniyetler ekonominin etrafında döner ve şekillenir biliyorsunuz. Evler tek başına eğer orada ekonomi yeniden canlanmazsa hiçbir şey ifade etmez. O kapıyı az önce dedim ya, kendi anahtarımızla kapımızı açtığımız evlere bir an önce kavuşmak. Fakat oradaki kendi kazançlarımızla o eve sıcak çorbayı kendimiz götürüp kaynatamadıktan sonra onun da bir anlamı olmayacak.
Tabii ki.
Dolayısıyla ekonomisiyle, tarımıyla, göç unsurlarının çok ciddi bir şekilde kontrol altına alınmasıyla yapılması gereken çok boyutlu, bütüncül bir yaklaşımla işlerin ele alınması gerekiyor. Nedir bunlar? Esnafımızdan başlayarak küçük çapta, esnafımızın kalkınması gerek ki orada ekonomik döngü kendini sağlasın. Tabii bunun için hani yardımlar çok fazla evet yapılıyor fakat bir yandan da esnafımızın durumu söz konusu. Dolayısıyla insanın kendine yetebilen, kendi parasını harcayabildiği bir sistemin acilen tesis edilmesi gerekiyor. İş insanlarımızın yatırım teşviklerinden biraz daha ayrıcalıklı olarak faydalandırılması gerekiyor. Palyatif çözümlerle değil de 2 yılı, 3 yılı kapsayan, çünkü bu çok uzun soluklu bir süreç olacak biliyorsunuz.
Doğru.
Bir takım ayrıcalıklarla, teşvikle, vergi muafiyetleriyle bu sürecin minimum hasarla artık atlatılmasının sağlanmaya başlanması gerekiyor. Artı üreticinin desteklenmesi gerekiyor. Çünkü Kahramanmaraş tarımda özellikle biliyorsunuz Türkiye için çok önemli bir yerde. Fakat tarımsal destekler normal diğer her tarafa yapılan tarımsal desteklerle artık bir tutulmamalı. Burada biraz daha ayrıcalıklı adımlar atılmalı. Çünkü burada çiftçiyi küstürürsek, burada tarımla uğraşan insanımızı toprağa küstürürsek eğer, bu Kahramanmaraş'ı değil Türkiye'yi bekleyen bir sorun olur artık. Dolayısıyla bu teşvik, destek, kredi, hibe, bütün bu olanakların daha farklı imtiyazlarla, daha ayrıcalıklı olarak bu bölgelere hasreten çalışılarak yeniden revize edilmesi gerekiyor. Ve şehir yeniden yapılandırılırken en önemli ortaya çıkan, gözlemlediğimiz ve not aldığımız konulardan bir tanesi bu. Kahramanmaraş halkının kendi alışkanlıkları, gelenekleri, tarihten aldıkları o bir takım kadim kültürün yansıması olan alışkanlıkları bunun dışında tutulmadan, yani Kahramanmaraş halkı bu sürecin içerisine bizzat dahil edilerek yürütülmeli bütün süreçler. Kahramanmaraş halkı Kahramanmaraş'ın yeniden yapılanma sürecinde bizzat etkin rol almalı. Nasıl? Kendi içerisindeki bütün mekanizmaları Kahramanmaraşlılarla birlikte istişare ederek onları bu karar alma süreçlerinin dışında tutmadan bu süreçlerin yürütülmesi ve yönetilmesi gerekiyor ki en akıllı çözümler, en hızlı adımlar atılabilsin diye. Ki ilk inşallah kanun teklifi önerilerimizden bir tanesi de şu olacak. Kahramanmaraş özelinde tabii ki bütün deprem bölgelerini de ifade edecek şekilde. Burada bir çivi çakılacaksa o çivinin öncelikli olarak Kahramanmaraş sınırları içerisinden temin edilmesi.
Hı hı.
Eğer o çiviyi çakacak olan ustanın Kahramanmaraşlı bir usta olması ve o çivinin nereye çakılacağı hususu da Kahramanmaraş'ın o alandaki en iyi bilir kişilerinin, iş dünyasından olsun, esnaftan olsun, kültürel ve diğer bütün alanlarda olsun uzmanlarıyla istişare edilerek kararının verilecek olması.
Tamamen sistemin içinde olması lazım diyorsunuz Kahramanmaraş'taki vatandaşlarımız.
Evet, çünkü Kahramanmaraş rutin rekabet kurallarının dışında tutulmalı burada. Tipik biliyorsunuz bizim satın alma kurallarımız vardır, ihale kanunlarımız vardır. Şu anda bunların hiçbirinin Kahramanmaraş esnafı, Kahramanmaraşlı'nın ticaretle uğraşan iş insanlarının hiçbirisi için geçerli olmaması lazım.
Geçerli olmaması lazım diyorsun.
Çünkü rekabet gücümüzü kaybettik.
Evet.
Rekabet gücü olmayan bir şehri ayağa kaldırmanın yolu dışarıdan gelen bir iş gücüyle onu telafi etmek değil. Bizim kendi kendimizi onararak, yeniden kazanmamızı ve kendi ekonomik döngümüzü kurmamızı sağlayarak mümkün olmalı. Bunun için de nitelikli iş gücünün Kahramanmaraş'a acilen geri dönmesini sağlayacak olan teşvik, yatırım ve kredi olanaklarının hızlı bir şekilde sisteme dahil edilmesi gerekiyor.
Peki. Zuhal Hanım, ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Katkınız için bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. Elbette yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin törenlerinizi takip edeceğiz. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yöneteceği. Çok teşekkürler bir kez daha deprem bölgesine Kahramanmaraş başta olmak üzere 11 şehrimize sizin de vasıtanızla selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.